Alırız ya, başka öğrenci de alırız da.
Bizim ekranda kapalı oldu.
Gerçekleştiriyorum.
Oynamayı unutmuşum ben kontrol.
Tamam.
Çok güzel, elinize sağlık.
Halk Eğitim Müdürlüğü'nün almış olduğu bu donanımla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çalışmalarınıza ne gibi katkılar var?
Bu teknoloji çağında böyle bir hizmet bize sağladıkları için teşekkür ediyoruz. Çok yararlı. Yani kullanıma açık olduğu için de Halk Eğitim Müdürlüğü'ne de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İşlerimiz çok kolaylaştı. Onlar sayesinde daha iyi bir eğitim alabiliyoruz.
Halk Eğitim Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir imkan sağladığı için işlerimiz çok kolaylaştı.
E, imkanlar ölçüsünde onları e, yeni birleştirerek Anamur Halk Eğitim Merkezi olarak bilişim teknolojileri sınıfımızın bilgisayarlarını yenileyerek öğrencilerimizin hizmetine sunduk.
Evet.
Tüm halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Hocam buralarda ne gibi, yani bilgisayarlarda ne gibi bir eğitim alıyor arkadaşlar?
Öğrencilerimize bilgisayar operatörlüğü kursu veriyoruz.
Bilgisayar operatörlüğü işletmeliği.
Öğrencilerimizi ileride iş imkanlarını artırabilmek ve onlara yeni teknolojileri kazandırabilmek için gerekli kurslarımızı bu sınıflarımızda vererek onlara faydalı olmaya özen gösteriyoruz ve çalışıyoruz.